Merhaba arkadaşlar. Bitirme Kilim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz gibi dün, e, dünden önce, çarşamba günden önce salı, bizim çocuklar Arda'nın, Mert'in ve Kerem'in attığı güzel gollerle e, Gürcistan'ı yenmişti. üç bir. Tabii ki hatalarımız vardı. Bunlardan ders çıkardık. Portekiz'i de yenmek istiyoruz. Bu, bu, bu videomuzun konusu bizim çocuklar Euro iki bin yirmi dörtte ne yapar? Gelin haydi bakalım burada FIFA'da neler olurmuş. FIFA'nın tahmininde biz kazanabilecek miyiz? Ben en son gruplar aşamasını geçmiştim. Fransa'da geçip gruptaki rakibimiz Portekiz'le eşleşmiştim. Burayı oynayacağım. Buradan gideceğim finale kadar. İzniniz olursa. Çeyrek final. Almanya'da Berlin'deyiz. Almanya'da Berlin'deyiz. Haydi çocuklar. Yapın bu işi. Severek yapın. Ve Kenan'ın vuruşuyla maç başlıyor. Orkun. Orkun Kökçü. Zeki. Çok hızlı bir pas Orkun'dan. Hatalı bir pas. İrfan Can girdi araya. İrfan vuruyor dışarı. Az farklı out. Seyircimizin de desteği var şu anda. Kenan'ın şutundan sonra tribünler ayağa kalktı, bağırmaya başladı. Kerem Dalot'un gitmesine izin vermedi. Kerem Diaz'ı geçti. Kerem sıyrıldı. Ruben Dias geldi. Otavio. Diogo Dalot. Dalot'dan Bernardo. Otavio. Otavio yaptı ortayı. Cristiano Ronaldo yerde kaldı, penaltı. Bruno Fernandes topun başında. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Golü yiyoruz. Panenka.
Kenan Yıldız. Zeki. İrfan Can. Kerem'i gördü. Kerem geldi. Kerem vurdu. Gol! Kerem Aktürkoğlu. Kerem Dalo'yu aldı karşısına. Geçti. Vurdu. Müthiş bir gol. Kerem. İrfan Can Kahveci. Şimdi İrfan Can. Sağ kanattan yükleniyor yine. Pasını verdi. Arda'nın topuna çarptı. Rafael Leao'ya geçti. Çağlar geldi. Taşıdılar topu. Dakika otuz dokuz. Bir birlik eşitlik var ilk yarıda. Orkun, Kerem, faul. Faul belirtti hakem Anthony Taylor. Birçok maç yönetti. Kimilerine göre dünyanın en iyi hakemi. Kimilerine göre ise Marciniak. Dünyanın en iyi hakemi. İrfan Can. Arda. Arda. İyi vurur. Vurdurmadılar Arda'ya. İlk yarıda bitiyor. Kaan Ayhan. Orkun Kökçü yerine oyunda. Bruno Fernandes. Kerem. Kenan. Pepe. Diogo Dalot. Otavio. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes Çağlar. Rafael Leao. Leao yerde kaldı. İkinci penaltı. Bruno Fernandes yine topun başında. Bruno Fernandes geliyor. Bruno Fernandes. Yine Panenka. Yine Panenka. Bruno Fernandes.
İrfan Can. İrfan Can. Cancelo geçemedi. Geçti şimdi. Yaptı ortasında kimse yok. Dalot. Pepe. Bernardo. Kaptı top verdi. Kerem'e. Kerem. Kerem! Az farkla yandan out'a. Diogo Costa. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Ronaldo. Çağlar. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Arda Güler. Arda. Arda çek topu. Arda. Dışarı. Orta sahaya Yusuf Yazıcı ve Barış Alper hazırlanıyor gibi kenarda. Şimdi Arda'ya. Arda bıraktı. Kerem gol. Kerem Aktürkoğlu. Gol, gol, gol. Kerem attı. Kerem attı. Kerem attı. Kerem attı. iki iki oldu. iki iki oldu maç. Bernardo. Paulinho. Yavaş yavaş hevesleniyoruz. Yarı final için. Yusuf geçmedi. Hakan'a, Kenan'a. Kenan. Kenan çıktı. Barış Alper. Barış Alper. Arda. Gol! Arda! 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 Atıyor Arda! Arda atıyor! Arda atıyor! Barış Alper! Arda döndü! Vurdu gol! Arda! Gözler Manchester'de ve maç bitti. Yarı finaldeyiz. Almanya Berlin'de yarı finaldeyiz. Belçika ile eşleştik. Çok iyi bir galibiyet. Portekiz'i kolay kolay yenemez kimse. Ancak Arda, Kerem, bu ikisi bunu çok kolaymış gibi gösterdi.
Doku. Onana. Mangalov. Mangalov. Lukaku. Zeki. Arda. İrfan. İrfan. Gördü. Gördü orta sahada Hakan. Onana. Kevin De Bruyne. Lukaku. Lukaku. Orkun. Kerem. Kerem faul. Faulü belirtti hakem. Marciniak. İrfan Can. İrfan. İrfan. Terse doğru Kerem'e geçmedi. Jelmer Doku. Dikkat edelim. Jelmer Doku. Jelmer Doku. Doku Çağlar. İrfan Can. Zeki verdi. Hakan. Hakan. Terse doğru Kerem'e. Kerem çek topu. Portekiz maçını hatırla Kerem. Kerem. Gol! Gol! Gol gol gol! Kerem Aktürkoğlu. Çok seviyor bu golleri. Çok seviyor bu plaseleri. Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Kerem, Kerem. Teyate. Arda. İrfan Can. İrfan. İrfan çekti. İrfan Sels. İrfan vurdu Sels. Ferdi bastı. Lukaku. Lukaku. Geride kaldı defansımız. Uyuttu bizi Doku derken müdahale geldi Çağlar. Lukaku. Trossard Zeki. Arda'dan Kenan'a. Kenan ilk yarı bitti. Barış Alper oyunda. Barış Alper oyunda. Orkun. Orkun. Çizgide müdahale. Orkun yaptı ortaya. Kenan'a. Kenan. Kenan verdi. Orkun yaptı ortayı. Kenan'dan sekti. Zeki. Barış Alper. Hakan. Kerem. Kerem gol! Kerem! Attı yine. Yine attı. Deliriyoruz. <coughs> Deliriyoruz. Kerem. Kerem atıyor yine. Kerem atıyor. Müthiş iki gol. Kerem Aktürkoğlu. Yıkıyoruz şu anda Belçikalıları. Kullandık tacı Kerem. Kenan. Kenan. Uzak mesafe. Kenan. Müthiş gol. Kenan attı. Kenan attı. Yine müthiş bir gol. Alıştık artık. Alıştık artık. Bağırmıyoruz bile.
Yok.
Müthiş gol. Lukaku. Lukaku. Çağlar. Barış Alper. Barış Alper. Geçemedi Barış. T A T. Trossard. Mangala. <clears throat> Mangala. Lukaku. Kevin De Bruyne. Lukaku. Lukaku Mert. Mert çıkardı. Çok iyi yükleniyor Belçika. Arda. Kenan. Kastanyev. De Bruyne. Orkun. Barış Alper. Mangala. Teatev. Orkun. Lukaku. Çağlar. Hakan. Kerem. Kerem. Sıyrıldı Kerem. Kerem'den Kenan'a. Kenan vurdu. Kenan vurdu. Tersiyle dışarı gitti. Kenan, Barış Alper, faulü aldık. Şut mu deneyecek Hakan? Hakan vuruyor Sels. Ve maç bitti. Finaldeyiz. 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 Berlin'de finaldeyiz. Almanya'ya karşı finaldeyiz. Finali sonraki videomuzda göstereceğim. Bu tarz videoların gelmesini daha çok istiyorsanız bu videoya en az elli like ve kanalıma kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ding dong. Bir sonraki videoya pusuda bekleyin. Haydi görüşürüz.